Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you.
Sizlerle birlikte ah biriktirdiğim kutuları açacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sonra Rita'yla, yani yeni köpeğimizle bir tane video çektim. Ama onu sildim. Çok yer kapladı. Bu ne lan? Hmm, yeni güncelleme kutular kutu mantığı kalkacakmış. Bu yüzden hemen kutularımızı açıyoruz. Ben on tane büyük kutu tutacaktım. kırk kutu. Ne güzel. yirmi tane küçük kutum var. Bir tane de büyük kutum. iki yüz kupa challenge buradan ben de. Açalım. Bu video kulaklıkla izlemeyin. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ama bayağı bir kutumuz varmış. Ben normalde kutuları teker teker açtığım için benim için şey biraz garip geliyor insana. Beni çıkacağını zannetmiyorum dediğim gibi. Bir şey falan çıkmaz. Ama belki çıkabilir. Eğer çıkarsa da bunu canlı olarak çekmiş olacağım. Bu yüzden böyle açıyorum kutuları. Yoksa kendim de açardım. Kutular çok çabuk bitiyor dediğim gibi. Ya ama belki yarın güncelleme gelecek. Ben nereden bileyim? Kutularım gitsin istemedim. Bir gün çalıştım onun için. Bir gün. Bir gün. Bu ikinci günde ikinci on dokuz yirmi falan. yirmi diyor. Bir şey çıkmayacağını biliyorum. Nerede ben de boşa. Dur ya. O yaptıklarını yapacağım ben de. Mi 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 mi. Ölme genç, ölme gene basıyorum. Belki bir şey çıkar. Neye bastım da belli olmuyor. Sonuçta beş mi? İyi. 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 İyi.
Böyle falan yapıyorlardı. Öyle çıkartıyorlardı. Ama çıkmıyordu. Bana ne? Yani çıkmayacağını biliyorum ama olsun yine de. Açalım şuradaki. Eğer çıkarsa çıkmaz. Dediğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Ben dedim. Oo, ikinci seviyeye geldi. İkinci seviye oldu bu. Hayır, sekiz yüz sana harcamam. sekiz yüz doksan harcayalım mı? Aa, senin olsun. Aa, aksesuar açılmış olmuyor muydu? Aksesuar neden açılmadı? Vay. Ne altıydı lan? He, hatırladım. Altı değil. Cini hiç oynamadığımı bilenler de var. Çok iyi biliyordu bence. Birdi. Çok mutlu olduk. Bunu artık yapamayacağız. Bunu onun adı bunu bunu işe yaramıyor dediğim gibi. Bin tane kutu biriktirdim. Anca ah. Ben öyle delirdim işte. Kafamı duvara vuruyorum işte. Bir, bir tane yüzüme düşüyor. Ama ilk yüzüme düşmedi. Oruçlu oruçlu ben de delirmiyorum. Gördüğünüz gibi oruçlu olarak delir, delirmemek. Neden ben bu kutuları açtım ya? Belki bir ay sonra gelecek bu oyun güncellemesi. Neden? Allah'ım. Zaten ya, her bir şey yaptığımda içimden hep şey diyorum. Merhaba ki bu yüzden birlikte ne olduğunu söylemeyin. Ne diyorum? Ben ne yapıyorsam onu diyorumdur. Bir, bir yerlere tamam mı? Savaş topu değil ama evet. Aa, çift. Elmas gelmedi. Jeton katlayıcıyı ben ne yapayım? Elmas artık kutulardan çıkmayacakmış. Ee, o zaman elmas kutulardan çıkıyorsa kutu neyden çıkıyor? Elmastan çıkıyor, evet. O tabağa yapılan espri. Neye çevirdim?
Her gün yüz kupa şey yapsam ne olur? Kesinlikle on bir kupaya ulaşırım. Ama ulaşmayacağım. Şimdi neyi seçelim arkadaşlar? Güzel oynadığımız bir şey olsun. Bir de iki yüz kupayı geçmesin çünkü iki yüz kupa challenge'ımız var. Gördüğünüz gibi iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz. iki yüz. Çok güzel söyledim. Aa, bir daha yapamıyorum. Bir daha yapamadım. Ben neden böyle ses çıkartıyorum? Fıçı. Fıçıya da ses geliyor arkadaşlar. Ama fıçının sesi çok güzel. Ama benimki nasıl videolarda berbat çıkıyorsa. Video atmayı üşeniyorum. Bundan sonra da video siliyorum. Ama Frank, tamam Frank iyi. Frank'ler gidiyor insanları öldürüyor. Ben de Frank seçmedim. Frank kızı mıyım lan ben? Evet, ben bir kızım. Ha evet, oradaki yer alalım. Bana kalsa ben şeyle aynı değil mi bunun şeyi? Evet aynı. Şeyle full aynı. Sen onu öldü, ben de bunu alayım. Lan yürüyün. Normalde bu şeylerden aldığımız var. Hasi. Oha lan don dondu mu? Yoksa bunun şeyi mi var? Keşke. Oha lan. O kadar kolay mıydı kazanmak bunu? O zaman neden ben çok kutuları açtım? Saat kaç? Ne? Abi iftar. Oh hala. Saat dört değil mi? dört, ben dört sanıyordum. Ben Hayır bak bunu da açıyorum. Hmm. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bir şey diyecektim de. Haberlere şey çıkar. Enes Batur gençleri kötü şeyleri yönetiyor. Ha şu YouTuber'lardan ne istiyorsunuz lan? Şarkıcılardan ne istiyorsunuz? Singer'lardan. Şok şok şok. Haber bulamayan haberciler. Haber buldular. Sonra bazıları ne yapıyor biliyor musun? Bazı haberciler şey yapıyor. Oo, Enes Batur'a baksana. O iyi bir şey olur. İyi bir kurgu olur. E, kurgu yazıyor. O yüzden bunlar kurgu değil mi? Ben de iyice saçmaladım. Pardon da. Hmm. Şimdi bir tane toka var. Onu şey yapıyoruz. Üstüne o pomponlardan var. Süs yaptığımız. Toka yapıyorlar bunlar. Evet, sanırsam oruçluyken yapılan en garip şeylere girdik.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you.